Merhaba arkadaşlar, bugün bir konsept videosu izliyoruz. 3 tane konsept videomuzu izleyeceğiz. Bu bölüm biraz kısa olacak ama olsun. Bu arada videoları Furkan kanalından izliyoruz. Furkan da kanalına aşağıya link koyarım. Neyse hadi hızlıca başlayalım hemen. Büyütelim ve başlayalım. Bu bir video konsepttir. Yeni sezon 2 yeni karakter ve yeni skinler, yeni haritalar, yeni özellikler ve dahası. Rob ve Poncho. Lama ve bu adam kim bilmiyorum. <laughs> O lama olduğu çok belli. Pearl. Pearl gözlü mü? Yoksa inci miydi? Pearl ya gözdü ya da inciydi. Yok, aynen inci inci. Disco Search. Ve Deniz Korucusu 8 bit. Yani lazım mı bilmiyorum ama yani güzel, güzel duruyor. Brawley. Ha, sevmedim. <laughs> Yani ben sevmedim. Siz sevmediğinizi bilmiyorum. 6. sezon kasaba tehlikede ve Brawl Pass'i etkinleştirince Stu ve Cowboy Stu veriyor. Ne? Anladım. Piper ne kadar uzaktan vursa o kadar güçlü vuruyor ya. Onu böyle çizgide göstersin. Uzaktaysan kırmızı yani en güçlü vuran yer. Yakındaysa yeşil yani çok kötü, yani çok iyi vuramazsın demek gibi bir şey. Neyse. Anladın siz herhalde değil mi? Takım arkadaşların cephane durumunu görme. <laughs> Bu güzelmiş, olabilir. He, adam diyor ki iki şey neydi lan? Kuşatma robotta çıksın. Bu ne? He. Üstündeki şey yıldızları kaç tane olduğunu göstersin. Karanlık mod. Bilmem gerek yok ki. Jetonu değiştirsinler. Böyle olsun diyor. Güzel, mantıklı. Ve şimdi ne var? Maze Runner diye bir şey. Bildiğim puzzle şey lan. Neydi lan ismi unuttum. <laughs> Allah Allah, ismi neydi lan? Labirent, labirent. Dur adını göremedim. Onun ne olduğunu anladım. Bilmakla meşguldüm. Labirent bildiğin o adam. Yaptı. Colosseum Clash. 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 <laughs> Ne? No S Sword. Ne? <laughs> Bir değişik bir ismi varmış. Evet, bu bitti. Şimdi ikinci konseptimize geçelim. Evet, ikinci konsept videomuzdan devam ediyorum. Ya da şöyle bir karar verdim. Furkan'dan sonra başka bir videolar daha izleyebilirim belki. Tabi telifli değilse. <laughs> Neyse hadi başlayalım. Bu ikinci videomuz.
Brawl Talk. Jeton dükkanı, yeni lobi ekranı, yeni karakterler, yeni skinler ve yeni haritalar ve daha fazlası. Ayşe. Bunlar nereden tanıdık geliyor? Azra. <laughs> Tövbe estağfurullah. <laughs> Hayalet Sözcüsü. Bunu zaten çok tanımayan çok yoktur ya. Hayalet Sözcüğü. Zaman yolcusu Max. Kovboya benziyor ve galiba hızlı olduğu için dedi demiş. Adalı El Primo. Mantıklı. Ama adalı ne demek anlamadım. Kara kelebek Bea. <laughs> Kara kelebek Bea. Yeni yer böyle gözüksün diyor. Yani şimdiki de iyi aslında ama yani. Öyle bir yeni aksesuar. Ona basınca ve ultiyi basınca mı iki tane atıyor? İki tane atıyor herhalde. Yoksa iki tane atıyor. Aha geldik jeton dükkanına. İşte ben burayı biraz izlemiştim arkadaşlar videodan önce. Ama sadece bunu izlemiştim. Jeton dükkanında şurada sol tarafındaki şu şey kalan jeton. Onun sağ tarafındaki büyük kutu, yani onu harcayınca 1500 kalıyor. Ve kutu 1000, bu rozet pakette 0 kalıyor. 0. <laughs> Bitti. Bu getirilebilir, mantıklı ama bilmiyorum yani getirir mi? Ha, hemen savaşçı değiştirmek için lobiye dönüp tekrar oyuna girmede lazım değil. Buradan hemen değiştirebilirsin diyor. Benim karakterim mi? Ya da öyle şey yapmış. Mantıklı, güzel. Mehmet Burak Kılıç yapmış. Kaan Savaşçı 2 kill, yani 3 kişi öldürmüş. Ve bak Nita'yı gösteriyor orada. Orada Nita'nın olduğunu gösteriyor mantıklı. Neymiş? Yıldız gücü adı şey uzay kalkanı Mehmet Burak Kılıç yapmış tekrardan. Yine Ruffs ikmal kutusunu aldığında bir kalkan oluşturur ve Ruffs yavaşlayamaz, sersemletilemez ve geri püskürtülemezdir. Mantıklı. Yani mesela Frank'in vuruş ultisi hiçbir şey yaramaz. Güzel bir mantık, güzel mantık. Beceri kartı diye bir şey var. Bu ne? Ödül kartı. Seç diyor. Evet, bunu seçtim. Ay seçemiyorum. Seçemiyor. <laughs> Seçemedim biliyor. Öylesine yazdım. 206 mı versin? Aynen. Aynen. Ama yok ya, bence çok gerek yok. Ama günlük ödüller bence lazım. Günlük ödüller yapmalar lazım. Danger Maze. Soygun haritası. Adamlar sizden daha geride başlıyor yalnız Danger Maze. Backyard Cemetery. Bu ne maçı? Elmas kapmaca. Valley of the Islands. <laughs> Genie <laughs> Hot Maze V2.0. İşte Türk olduğumuz buradan belli. İlkleri İngilizce anlatıyoruz, sonra Türk. Uncommon. Ve ikincisi de bitti. Şimdi üçüncüsünü doğru yola koyalım. Ve şimdi üçüncü konseptimizdeyiz. Gene Furkan'dan gene bir konsept. <laughs> Hadi hemen başlayalım bile. Başladım bile ya. Brawl Talk. Sezon 7. Yeni karakterler, yeni skinler, yeni haritalar, yeni özellikler ve dahası. Pete. At. <laughs> Bu galiba bir korsan. Galiba değil, bir korsan. Korsan bu. Şey mi atacak? O arkasındaki neydi lan ismi? Chef Sprout. He, anladım. Şu en üstteki attığı şey işte. <laughs> Evet, çok mantıklı bir şey attığı şey. Ve ikincisi ultisine bayıldım. Hani de şey, bu kendisi ultisi şey atıyor ya bitki. Bu da yolu kapattıkları şeyden. İsmini hep böyle unuttum ben. İsmi Avcı Belle. Ama zaten bence güzel bir şey var. Ve bence bu Robin. <laughs> Robin'e bayağı benziyor. Cyborg Piper. Buna SCP gibi 002. Ve 7. sezon gemideki hazine ve Bo ve şey Korsan Bo verecekmiş Brawl Pass'ta. Ve yeni ekran herhalde. Oha, yalnız adam 69.000 kupa. <laughs> İndirim kartı. Bundan ne yapabiliyoruz? Ha, skinlere ve galiba mega kutuları falan bununla şey indirime düşürebiliyoruz herhalde. Mantıklı, güzel. Bence çıkması lazım. Gelmesi lazım. Savaşçı dükkanı mı? Hep o adam ya Furkan çok akıllısın ya. Aslında o yapmamış ama. Şey mesela markette sizin istediğiniz kostüm gelmedi. Sizin istediğiniz adamın kostüm gelmedi. Adama geliyorsunuz. Bir dakika. Adama geliyorsunuz. Buradan savaşçı dükkan diyorsunuz ve oradan istediğiniz şeyi alabiliyorsunuz. Gerçekten güzel bir fikir. Mehmet Burak Kılıç hayranım artık. <laughs> Abone olacağım biraz sonra.
Abone olursan katıl. Bot savaşçı seç. Mantıklı. Ama yine Mehmet Burak seçmiş istemiş. Ama sadece o seçmedi ama başkaları seçmiş. Spiral Park. Ana Beyblade gibi lan orta. <laughs> Dönüyor gibi. Jungle Ruins. In the East 1 2 3 yapmış. The Rodeo. Rodeo yeri. Anladığım kadarıyla. Bu ne? Andros. Bunu anlamadım. Bu ne işe yarıyor? Şey nasıl bir şey hatta pardon. Green Paradise. Yani bunlar güzel şeyler. Neyse. Şimdi ben başka bir şeyler bulmaya gideyim. Bulabilirsem dönerim. Arkadaşlar bu sefer biraz daha eskiye gittik. Ve gerçek Brawl Talk'un Türkçe dublajı olarak buldum ve bu da Furkan'dan. <laughs>
Merhaba, Brawl Talk'a hoş geldiniz.
Hadi Frank liste zamanı. Kupa yolunda yeni savaşçı var mı?
Evet.
Kostüm veren mücadele.
Tabii ki.
Yeni rekabet modu.
Hı hı.
Devam edelim mi?
Dani, zamanı geldi.
O işte Stu'nun geldiği ilk şey Brawl Talk. One Bling. Vay be havalı. <laughs>
Kupa yoluna uzun zamandır savaşçı gelmedi değil mi?
Doğru. Stu akıllı bir çarpışma testi robotu. Star Park'ta eğlence makinalarını test etmek için kullanılıyor. Ama çalışmalarda keşfedilen şey herkesin bu çarpışmaları izlemeyi çok sevdiği. Sonunda gösteri robotu kendisi oluyor.
Kupa yolundaki yeni savaşçımız o. Temel saldırısında parmak uçlarından ışın atıyor. Saldırısı düz bir çizgide olduğundan basit görünebilir. Ama asıl olayı süper saldırısının sadece bir vuruşla dolması.
Süper saldırısında kısa bir mesafede ileri atılıyor.
Aynen.
Ardında alevli izler bırakıyor ve düşmanları geri püskürtüyor.
Aynen.
Özellikle Brawl Ball gibi oyun modlarında çok kullanışlı. Doğru.
Üstelik kupa yolunda 10.000 kupaya ulaşınca ücretsiz geliyor.
Ayrıca Superstar adında kostümü olacak.
Superstar Stu.
Brawl Ball'dan bahsetmişken.
Paris Saint-Germain'la ortaklık kurduk ve bu ayın sonunda Brawl Ball'da yeni bir mücadelede yeteneklerinizi sergileyebileceksiniz. 9 zaferde PSG Mike kostümü sizin. 4 yenilgide mücadele bitiyor. Ya da bitmiyor çünkü artık elmas karşılığı hak alabiliyorsunuz.
Aa.
Dani, Power Play öldü. Ne demek öldü? Çünkü daha iyi bir şey geldi. Power Play yerine güç ligi geliyor. Brawl Stars'ta rekabete dayalı yeni bir sistem.
Kupaları unutun. Artık 19 güç ligi seviyesi var. Bronz 1'de başlıyorsunuz. En iyi oyuncular Usta Ligi'ne çıkıyor.
Güç Ligi'nin ilk sezonunda herkesin seviyelerini Yerleştireceğiz. Seviyeleri Powerplay'deki en iyi sonuçlara göre belirliyoruz. Yalnızca tekli veya kendi kurduğunuz 3 kişilik takımlarla oynuyor. Solo oynarsanız sadece diğer solo oyuncularla eşleşirsiniz. Takım olarak oynarsanız diğer takımlarla eşleşirsiniz.
Yani.
Eşleşmeye girdikten sonra oyun modu ve harita her iki takım için rastgele seçilir. 3 savaşın ikisini kazandığınızda maçı alıyorsunuz.
Aa.
Harita ve oyun modu rastgele seçildikten sonra savaşçı seçme yasaklama aşaması başlıyor.
Vay.
Önce iki takım diğer takımı görmeden yasakları seçiyor. Sonra da savaşçılar seçiliyor. Her savaşçı yalnızca bir kez oynanabiliyor. Maçlardan sonra ilerlemeniz rakibinizin gücüne göre belirleniyor. Rakip ne kadar güçlüyse o kadar ilerlemeniz fazla oluyor. Sezon sonunda Powerplay'deki gibi yıldız puanı kazanıyorsunuz.
Vay.
Yıldız puanının yanı sıra özel sezon ödülleri var. Örneğin profil simgeleri ve yeni kostüm alma seçeneği gibi. Alabileceğiniz ilk kostüm Kaçakçı Penny. 25.000 yıldız puanı. Sezonda bu seçeneğe ulaştığınızda açılıyor. İlk güç sezonu kısa olacak. Ama sonrasında Brawl Pass sezonlarıyla aynı uzunluğa gelecek.
Biraz sessiz olun.
Toplam 10 hafta olacak. Ayrıca her sezon özel ödüller gelecek. Her gün Güç Ligi sezonlarına istediğiniz kadar katılabilirsiniz. Güç Ligi kupa yolunda 4500 kupaya ulaştığınızda açılıyor.
Ben yaklaşmışım.
Güç Ligi hakkında daha fazla bilgi için içerik oluşturucularımızı takip edin.
3900 kupayı.
Ne çok şey varmış ama dahası da var. Mart ayında harita oluşturucuya sıcak bölge ve kuşatma modları geliyor. Bibi'ye Bekçi Bibi kostümü geliyor. Animasyonlar, özetler ve dahası var. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Hı?
Ve su içmeyi unutmayın.
<laughs> What? Ne?
Hadi Frank liste zamanı. Kitabında savaşçı olacak mı? Brawl Stars 2'yi yayınlıyor muyuz? Hesaplaşma modunda takım gerekli mi? Ryan'ı seviyor musun? Frank senin gerçek adın mı? Spike konuşmaya mı başlayacak? Pizza sever misin? Daniel Piper kostümü mü giydirsin? Harika olurdu.
<laughs> What? Neyse, bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Böyle videoların daha çok gelmesi istiyorsanız videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok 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 seviyorum. Sevgiyle kalın. Bay bay.